Ha. Şimdi ikisinden birisine muhafız mı, muhafız mı, tutsak mı? Hem. Vallahi tutsak diyorum. Kusura bakmayın. Oo bak kahvaltı daha daha fazlasını görmek için, göstermek için tıkla. Kahvaltı sözü kafeteryada zorunlu kahvaltı al. Harbiden ben zorunlu bir tane kahvaltı alacak mıyım? Neyse gidelim arkadaşlar. Şu anlık zorun değil. Kapatmak için tıkla diyelim. Kafeterya nerede? Kafeterya. Zorunlu bir tane kahvaltı. Bunlar galiba. Edikola. Abi o geğirme neydi öyle? Neyse şöyle bir gidelim. Patates chips. Aa oğlum biz şu an tutsayız ama şu an bize vermeleri gerekiyor. Yemekleri veriyor. Ay tamam tamam abi tamam sıkma. Aa. Oğlum neden sıkıyorsun sen de durduk yere? Lan tamam abi. Tamam buralarda bir yerlerde oturacağım ben de. Oturduk al. Kafeteryada yemek al. Abi bunlar yemek vermiyor ki. Menü. Aa burada menü varmış. Takım. Bu arada ben muhafız olayım. Bu ne oğlum? Evet bu neymiş? Uy. Evet. İyiymiş oğlum. Lan. Uy. Tekrar tutsak olacağım. Yok ne tutsağı oğlum. Lan. Tazer. Kelepçeler. Evet. Gel lan buraya. Şu an elimde silahla dolaşıyorum. Gel lan oğlum. Burada bir tane suçlu var. Ya bu arada biraz abartmadım mı? Abi yeter. Dur oğlum sen şimdi bittin. Evet M dokuzumuz var. Ya Allah şuraya bir girelim. Git abi. Ay ben vallahi oynamayı bilmiyorum. Ay. Ve arkadaşlar V P N'e bağlayınca donuyor diyorlar. Benimkisi donmuyor. Vallahi donmuyor. Alex ay şunlar yakında geliyor. Tam yakında gelsin alacağım. Galiba şuradan envanterden bana al. Tazer kelepçeler. Kelepçeler yok. Kelepçeler lazım. Tazere gerek yok. Uy. Önündeki silah büyük ya.
What? İngiliz or fish. Neyse şöyle bir gidelim. Alın lan, alın lan. Ay. Abi bu ne ya? Harbiden habire vuruyorlar. Tamam o zaman. Gelin şunlardan bir tane alalım. O zaman şunu alalım. Alamıyorum. Alamadık neyse. Tamam. Allah tutsa bundan olmaktan var ya bir bıktım. Tutsaklara takıl. Takıl. Oh takıldı. Takıldık abi. Tamam. Tutsağız şu an arkadaşlar. Allah. Allah. Bakalım şuraya girelim bakalım neler varmış. İnşallah beni zor duruma düşürecek bir şey. Kapı açılsana oğlum. Lan açılsana. Ben bu kapıyla uğraşamayacağım. Kendisi açmayabilir. Var ya ben gerçekten var ya şu an uzaklaşıyorum bundan. Bülten kutusu. Abi. Abi. Abi iki dakika bir tutsak olak dedik. Bir tane tutsak adam da. Ya abi dur. Şu adamdan saklanmamız gerekiyor. İşte kapı açıl. Valla kim bu eşyaları aldı ya? Kapı açılsana. Oğlum açıl. Açmak için. Bu neymiş abi? Artık hiçbir şey alamıyorum. Vallahi şu an oyundan çıkmak istiyorum. Ve gene önceki aynı şey olacak. Evet ben tekrar videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar tekrar giriyorum oyuna. Şu an V P N ile oyuna gerçekten girdim. Anam burada hayvan dünyası var, düzeltildi. Roblox Survival Simulator. Squid Game Türkçe. Saklambaç Ekstreme. O saklambaç. Kale hattı Breaking Story. yirminci bölge. Aa, ya Zemin Lava. Abi eskiden en sevdiğim oyundu ya. Zemin Lava. Dur oynayacağım ya. Gerçekten arkadaşlar eskiden en sevdiğim oyundu. Hatta şu anda çok seviyorum ama o kadar da değil. Vallahi görünce hemen Zemin Lava. Evet arkadaşlar Zemin Lava adamdır.
Bakalım bakalım oyuna ne olmuş? Aa, oyuna ne olmuş oğlum? Ha bakalım Respawn. Uzun süredir oyunu oynamadığım için oyunu unutmuş olabilirim. Bu Respawn. Oy bu neymiş? It. Burada, burada eskiden bir tane çark vardı, ona ne oldu? Allah, uzun süredir oynamadığım için. O bak. Oy oy. Burada ne kadar Robux ki? Robux ki. Yok abi, burada Robux Robux yok abi. Hadi şu oyun bitsin bir. Lava for. Abi ben olsam var ya oraya tırmanırdım ha. Dermişim. Dermişim. Neyse boş ver. Bu arada arkadaşlar avatarımdaki şu şort güzel bence, nice. Hemen bence nice. Şu oyun başlasın. And make can walk dance. Valla burada hiçbir şey gözükmüyor. Ondan ben kafamı göre seçtim. Close. En energy towards. Tamam abi, oynayalım. Uzun zamandır oynamıyorum ve oraya tırmanamam. Buradan tırmanacağım abi. Oraya giden şapşal. Tamam, çok kişi şapşal çıktı. Abi bir durun, abi bir dur, abi bir dur, abi bir dur. Ablacığım bir dur ya. Ya abi çekil. Lan aşağı düşürecektim lan. Ve oyun gerçekten çok kasıyor. Hadi hadi çıkabilirim, hadi çıkabilirim, hadi başarabilirim. Korkudan da çıkamıyorum ha. Lan yes. Onlar nasıl tırmandı? Abi ben oraya geçeceğim, dur. Canlandır. Abi canlandıra gerek yok. Hayır, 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 kaybedemem. Abi kaybedemem. Yes. Ayara başladık. Artı on mu? Artı on ne işe yarıyor? Vallahi arkadaşlar ben hiç anlamadım bir şey. Hepinizi çok seviyorum. Like atın ve abone olmayı unutmayın.